Yaklaşık on beş yıl önce kullanılıyor. Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün Gizo ile beraber Güneydoğu Anadolu turuna geldik. Güneydoğu turuna ilk kez katılıyoruz Gizem'le beraber. Daha önce biliyorsunuz ki Antep'i gezmiştik. Şimdi Urfa, Mardin, Diyarbakır, bu sefer daha büyük bir tur yapacağız diyebiliriz. Bu turu ikimiz yapmıyoruz sadece. Tur otobüsüyle beraber yapıyoruz. O yüzden bakalım, çok değişik insanlarla tanışıyoruz. Çok eğlenceli geçeceğini düşünüyorum. O zaman hadi turumuz başlasın. Yaklaşık on iki saattir otobüsteyiz. Kaçta bindik biz ya? Oha, on üç saat. Bir şey değil mi? Bana hiç on üç saat gibi gelmedi. Gizem'le gezmenin güzellikleri.
Bana yirmi dört saat gibi geldi.
En son kişiden kişiye değişiyor. Bir daha otobüste Güneydoğu'ya gelir miyiz? Gelmeyiz. <laughs> Hayatta gelmem. Ben de gelmem, zormuş arkadaşlar. Siz de gelecekseniz lütfen uçak tercih edin. Arkadaşlar burası ilk Harran Üniversitesi'ymiş. Harran Üniversitesi. Yanlış söyledim. İlk kurulan üniversite. Evet arkadaşlar, burası Türkiye'de ilk kurulan üniversite Harran'da. Bayağı yıkılmış görünüyor şu an. Evet arkadaşlar, galiba şu an pazara geldik. Kone evlerin altına pazar yapmışlar. Bu evler yaklaşık on beş yıl önce kullanılıyormuş. Yazları serin, kışları sıcak tutuyormuş yapısı gereği. Ay, burada bayağı şeyler satılıyor. Ay çok güzel içerisi ya. Evet arkadaşlar, burada gören her şey satılıyor. Burası ne, mutfak mı? Hmm. Aa, mutfak burasıymış.
Bunlar da ipek.
Burası turistik yer, pahalı. <laughs> Biraz arkaya gider misin? İleriden alırız. Yöresel bir şey deneyeyim. Aa, böyle bağlanıyormuş. Lema atmayacı. <laughs>
Aynaya bak.
Güzel oldu.
Sen de gel.
Ne kadar bunlar?
Ay, ben artık şöyle dolaşacağım. Ay, nasıl? Evet, şu an Eyüp Peygamber makam girişinden giriyoruz.
Memleket nere? Malatya. Nerede? Malatya. Malatya. Malatya.
<laughs> Malatya'nın güzeli. Gülü.
Malatyalı'ya hiç benziyor şu an.
Eyüp sabır makamı ne?
Ay benim buraya ihtiyacım var.
<laughs> Sabra mı ihtiyacın var? Gel bir gir içeri, belki bir şey depolarsın.
İçerisinde herhangi bir şey yemek ve içmek yasaktır.
Şu an sabır makamındayız. Ne varmış?
Makam içine girmeden tesettüre riayet edilin.
Bağış yeriymiş burası. Evet, biraz şifalı su içelim.
Kardeşim.
<laughs>
Önemli terimler vardı.
Evet, şimdi merkeze geldik. Uykulu musun? Hala uyuyor. Sabahtan beri uyuyor.
Sabahtan beri uyuyor.
Uyuyor, hep uyuyor. Ay ben bu oteli çok beğendim. El Ruha. Evet, şimdi Balıklı Göl'e doğru gidiyoruz. Ekibimizden ayrılmayalım.
Odunlar,
Evet, Balıklı Göl'deyiz.
İşte burası da Hazreti İbrahim Aleyhisselam.
Balıklı Göl'ün buralarda bu tarz işleme yapan yerler var. Ha, resim yapan da. Ay ne kadar güzel resim. Güzel. Resim çok iyi. Aa, magnetler var. Evet, Balıklı Göl bu arada bayağı büyük bir alanmış değil mi? Baksana, yürü yürü yürü. Bitmiyor.
Sino.
Yes. Evet, şimdi yemek yeri arıyorum. Hatır hatır. Nerede yiyeceğiz Gizem? Ben çok acıktım.
Burası iğrenç kokuyor.
Sürüden de ayrıldık.
Arkadaşlar insanlar ters ters bakıyor bize. Sinem'le turist olduğumuzu belli ettik. <laughs>
Turist, turist kalacağız. Bir şey diyeceğim. Şurada da çardaklı sıra gecesi için çok iyi diye duydum. Şu çardaklı köşk ama boş görünüyor şu an. Herhalde geceleri mi acaba işliyor sadece?
Sıra gecesi dediğine göre. Ay buralar da çok güzelmiş.
Bak etrafa bakar o şalman alabiliriz buralar. Uygundur. Şu an Urfa Çarşı'dayız arkadaşlar. Urfa Çarşı'da çok hızlı bir şekilde yemek yeri arıyoruz. Şehzade Ocak. Bunu duymadım. Evet, kebabımız geldi. Şükürler olsun. Ay güzel, merak ediyorum ya. Gerçekten o kadar farklı mı dediklerinden acaba? Yiyorum şu an. Haşhaşlı bu galiba. Hmm.
Nasıl? Çok mu güzel?
Güzel. Ye bakayım. Eti, eti farklı, lezzeti farklı. <laughs>
Soğan da yiyelim.
Hmm, otobüste biraz kokalım.
Hmm.
Nasıl?
Güzel.
Ay patlıcan da güzelmiş.
Evet, Bedesten'e geldik şimdi. Ha, burası şallar diyarı herhalde. Ne kadar bunlar?
Yani yirmi beş liradan başlıyor ta iki yüz elli liraya kadar çıkıyor. Şunlar yüz otuz hanımefendi. İpektir bu.
Hmm, bunlar yirmi beşmiş.
Aynen. Bunlar hem yöresel hem otantik. Bunların da on beş yirmi tane yakın renkleri var.
Bir şu arkadaşa bağlayabilir miyim?
Şöyle bir tanesini al.
Gelin olmuş gidiyor. <laughs>
Başını bağlıyor.
Bunları kimler bağlıyor? Şeyler mi?
Yani
Anneler mi?
Anneler mi?
yo, buradaki yöre halkı kullanıyor falan.
Gençler bağlamıyor herhalde.
Gençler boyuna kaşkol amaçlı takıyor genellikle.
Hangisini kesin? Anneler mi bağlı?
Hayır, böyle sultanlar falan.
Ya da düğünlerde falan.
Ağaların kızları falan mı?
Aa, karıları.
Düğünlerde falan tak.
Burası bizim şeye benziyor. Ee, kapalı çarşıya benziyor burası. Evet, Gümrük Hanı'na doğru gidiyoruz.
Ne kadar enteresan ortamlar ya. En son Balat'a geldiğimde böyle hissetmiştim.
Ay bak yine yine bıçak görüyorum. Kız bıçağı dolduruyorlar. Ay bıçağı diyorum, silahı.
Ay burası Urfa'mız. Sıkacaklar herhalde. Gidelim şuradan.
Evet, Gümrük Hanı'na geldik. Her yerde böyle bir han var ya.
Burada mı yiyin dedi?
Kıbrıs'ta da vardı. Evet, Bakırcılara doğru geldik. Biraz daha ilerleyince Bakırcılarmış. Kızılay'dan daha kalabalık. Evet, şimdi Gizem'le gruptan ayrıldık.
Şundan aldım da bilmiyorum.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Bak, çarşıdan buraya doğru yürüdükçe, şu an Cevahirhan'a doğru gidiyoruz. Cevahirhan'a doğru yürüdükçe biraz daha asıl Urfa kültürünün olduğu bu evleri daha çok görüp hissetme şansımız oluyor. Öbür türlü kapalı çarşıda gibi hissediyordum kendimi. Biraz benziyor.
Evet, şıllık tatlısı yemeye geldik.
Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Hayatımda hiç şıllık yemedim.
Burası Cevahirhan.
Yalnız Cevahirhan'ın ortamını beğendim ben. Burayı arkadaşım önerdi. Ve şey, gayet temiz, hijyenik bir yer olduğunu söyledi.
<laughs> Aynen kardeş. Aynen, aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk şıllık tatlımızı bugün şu an yiyoruz. Ay nasıl bir şey? Ne var içinde, peynir mi var? Gizem. <laughs> Tepki ver. Bu muydu mu diyorsun?
Yani o kadar beğenmedim. Krebi içine peynir sarmışlar, üstüne de fıstık atmışlar, içine de ceviz koymuşlar.
Krep mi gerçekten?
Krep bence bu. Ama güzel. Aa, kaymak kaymak bu. İçine peynir değil, kaymak güzel.
<laughs> Ne yediğini bilmiyorsun.
Tadı sonradan geliyor.
Evet, şimdi Gizo'yu yiyorum.
Çok güzel. Şakanı sıçayım. <laughs> Bu şekilde değişik bir şey.
Hmm.
Garip olması doğru.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ilk yerleşik hayata geçişin simgeleri burada bulunmuş Göbeklitepe'de. Şimdi iç tarafına bakacağız.
Ne işlemişler hayvan figürleri.
Evet, Göbeklitepe'deyiz. Şimdi şurada bir hayvan figürü görüyoruz. Şurada bir kertenkele var, görüyor musun kocaman? Başka nerede var hayvan figürü? Ben göremiyorum.
Nerede kertenkele gösteriyor?
Şu işte. Evet, aslında kocaman bir alan. Ay ne kadar güzel.
Ama en iyi kertenkele gözüküyor.
Ama şeyi ben anlayamadım yani. Şimdi bu ilk insan mı? <laughs> Ya bir Google'dan bir bakalım Allah için ya. Arkadaşlar, tur arkadaşınızı dikkatli seçin. <laughs> Enerjisi bol, uykusunu kolay alabilen bir insan olmalı. Teşekkürler. İyi misin kuzu?
Yoruldum.
Evet, heyecanla giriyoruz. Buranın adı ne acaba mekanın? Ay resmen düğüne geldik gibi.
Aşağıdan kargomuzla oynadılar sanırım.
Gizem düğün gibi değil mi? Aa bak yere.
Kim bize suikast yaptı?
Ben yerde oturacağız falan diye hayal etmiştim.
Bir şey diyeceğim ya, sıra gecesi böyle bir şeyse biz almayabiliriz bunu.
Sahneye alacağım da. Efendim öncelikle Şanlıurfa'mıza, Peygamberler Diyarı'na,
Ben bir şey diyeceğim. Normalde yere falan oturuyorsun aslında, güzel bir ortam var. Halıya falan bakıyorsun, ayakkabılarını çıkarıyorsun ama bu biraz daha şey, çakması.
Urfa'nın en güzide mekanı, dünyanın en güzide mekanı deyip gezdiniz değil mi? Altları gördünüz.
Evet arkadaşlar, sıra gecemiz bitti. <laughs> Başladı ve bitti. Yani biraz korkunçtu açıkçası. Aşırı fazla müzik vardı ve düğün salonu gibiydi. O yüzden ekip genel olarak memnun kalmadı. Bize ayrı bir yerde yemek verecekler. Sıra gecesine katılamadık maalesef. Yani bize uygun bir şey, aktivite değildi. Herkes çok sinirli arkadaşlar. Evet, ekipten ayrılamıyoruz. Buranın gecelerini bilmediğimiz için. Urfa'nın gecelerini de görmüş olduk ha. Garip bir şekilde çok kalabalık etraf.
Evet arkadaşlar, şu anda Sembol diye bir mekana gidiyoruz.
Karnımızı doyurmak istiyoruz.
Sesi duyacağınız üzere Urfa'dayız hala. <laughs> Sesten de anlayacağınız üzere.
Gerçekten şu an yoldayız. Bu nasıl bir yol? Ay o değil, dışarıda arkadaşlar saat dokuz, kadın kalmamış, kız kalmamış.
Evet.
Genç kız hiç yok zaten.
Şu anda Urfa şokta.
Birkaç tane anne falan var. Urfa, Urfa çok, neyse ki en kapalı kıyafetlerimizi giydik. Şurayı da kapatsam daha iyi olur.
Evet.
Benim sadece elim gözüküyor. <laughs> Ve tenim. Sinem peki ben sana sorular sorayım. <clears throat> Nasıl geçiyor tatilimiz?
Hadi sor.
Turdan memnun musun?
<laughs> Ben memnunum.
Memnun musun?
Ha.
Ben değilim.
Ama sonra altı buçukta uyandıracak olmaları beni biraz üzüyor.
Abi ama o saçma, biz altı buçukta uyanmayız. Ya kahvaltıyı biz beş dakikada yaparız da bizim problemimiz hazırlanma.
Ama kahvaltı. Ben bir de sabah kalkıp banyo yapacağım biliyor musun?
Yok. Makyaj.
Helal helal.
Ben ölüyorum zaten. Şimdi size daha yeni olan olayı anlatıyorum.
Ne oldu?
Sesim duyuluyor mu bilmiyorum ama.
Şuna bak, burası butik. Butikten müzik çalıyor.
Şimdi size daha yeni olan olayı anlatacağım arkadaşlar. Evet, biraz yavaş gitmek mantıklı. Gel biz yavaş yavaş ilerleyelim.
Hiç bakmıyoruz arkamıza. Evet.
Arkası yok olmuş. Daha yeni... Evet arkadaşlar, daha yeni tur rehberi e, en önden gidip yemek mekanlarını soracaktı ve tur turu bize emanet etti. Sinem ve bana ve e, hızlı hızlı gitti. <laughs> Biz de gerizekalı olduğumuz için hızlı hızlı tur rehberini takip ettik. <laughs> Bütün tur dağıldı. Adam geldi dedi ki tur rehberi nerede dedi, biz arkamıza bakıyoruz kimse yok. Ondan sonra dağılan turu toparladık. Yaklaşık bir saattir dağınığız.
Hayır bir de biz birinci araçtayız. İkinci araca takıldık. Dışlanıyoruz galiba, anlamadım. Muammer Bey'i seviyoruz. Evet, yeni sıra gecemize hoş geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz sıra gecesine gelmedik. O yüzden yemek yerine geldik. Tatlı bir yermiş yemek yeri. Aa, burası güzelmiş. Yukarısı da güzeldi. Evet, ben yine patlıcanlı <laughs> kebap söyledim. Ay Gizem çok güzel. Seninki nasıl? Gizem'inki de çok iyi. Leblebiden iki tabak yedim. Arkadaşlar ben burayı çok beğendim. Sembol siz de gelin. Gelin gelirsin. Evet, burada da İbrahim Tatlıses'in şarkı odası varmış. Bakalım nasılmış. Aa, böyle. Ay burası serin de ha, güzelmiş. Eskiden hamammış herhalde burası. Ay çok güzel. Arkadaşlar ben buranın yemeklerini falan da beğendim. Bence güzel, otantik bir yer. Şöyle de tavanı. Gayet keyifli. Güzel bir yemek oldu.